Bize bol sabır ver. Bu yolda yürümemiz için bize kuvvet ihsan eyle. Bakara suresinden bir duadır. Bol sabır ver neden diyor Abdülkadir Geylani? Çünkü kişi Allah yolunda yürümeye başladığı zaman onu o yoldan alıkoymaya çalışan çok insan ortaya çıkacak. Halbuki Allah yoluna girmeden önce, namaz kılmadan, sohbetlere gitmeden önce hiç onu gittiği yoldan alıkoymaya çalışan kimse yok. Onu bozmaya çalışan kimse yok. Vesvese veren şeytan yok. Vesvesesi yok. Bak namaz kılmıyor, sıfır vesvese. Adam bir sohbete başlıyor, iki sohbetten sonra namaza başlıyor ve şöyle demeye başlıyor. Ya hocam hiç vesvesem yoktu. Devamlı vesveseler geliyor, fıs fıs duyuyorum ya, fıs fıs. Şeytanlar fıs fıs kulağımda ötüp duruyor. Neden? Allah yoluna girdiği zaman şeytanlar onu o yoldan alıkoymak için fıs fıs verirler, vesvese. Bozmaya çalışırlar. Düne kadar hiç vesvese vermiyordu çünkü zaten şeytanın yolundaydı. Niye vesvese versin ki? Zaten sen benimsin diyor şeytan. Ama ne zaman ki Allah yoluna girdi artık şeytanın düşmanı oldu ve şeytan onun aklını ve kalbini bozmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Bu yolda yürümemiz için bize kuvvet ihsan et. Şimdi bize sabır ver. O vesveseler, o bizi bozmaya çalışan kötü arkadaşlar, sohbete gitmek isterken beni alıkoymaya çalışan, kafamı karıştırmaya ve halı sahaya maça gidelim Ahmet diyen arkadaşlar, falanca yere içmeye gidelim diyen bozuk arkadaşlar, bunlara karşı Allah'ım bana sabır ver. Ve doğru yolda, bu yolda yürümemiz için bize kuvvet ver Allah'ım diye dua ediyor. Bütün Müslümanların, bütün sufilerin ve dervişlerin bu duayı belleklerine kazıması gerekiyor. Bu yolda sabit yürümemiz için bize kuvvet ver Allah'ım. Amin.